Efendim herkese yeniden merhabalar. Arkadaşlar bu videoda Batılıların ne kadar aşağılık, ne kadar ikiyüzlü, ne kadar sahtekar, ne kadar menfaatleri için insanlıktan, ahlaktan, zıvanadan çıktıklarını anlatan bir örnek sizle paylaşmak istiyorum. Türk basınına yansıdı mı bilmiyorum ama benim yaptığım araştırmada Fransızlar, malumunuz Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği, Türkiye hariç bütün NATO üyesi ülkeler Rusya malumunuz ambargo uyguladılar ve sıkı bir ambargo uyguluyorlar. Ama çıktı ki ortaya işte Yunanlar, herkes ambargoyu deliyor. Rusların petrolünü, benzinini, gazını, mazotunu Yunanlar dünyaya pazarlıyor. Ve Ruslar oradan kazandıkları paralarla kendi savaşlarını finanse ediyor. Arkadaşlar çok özel bir araştırma servisi, çok dar bir çerçevede veri paylaşan bir şirket var. Ben o şirketin üyesiyim. Çok yüksek miktarda bedel karşılığı üyelik alıyorlar ama o miktarı cidden ödeyecek imkanım yok. Fakat onlarla birlikte bilgi alışverişi yapıyoruz. Onlar da benim mesleki bilgimi bila ücret alıyorlar. Anlaşma karşılığı da ben de onların yaptığı bu veri tarama çalışmalarını, istihbari çalışmalarını bila ücret yayınlama hakkını satın aldım onlardan, karşılıklı böyle parasız bilgi alışverişi sadece. Ve bu rapor cidden tüylerimi diken diken etti. Neden diken diken etti diyeceksiniz. Yahu Ukrayna'yı yerle bir eden Rus savaş uçakları. Özellikle Su serisi. Ve Su serisi Rusların benim bildiğim kadarıyla bugüne kadar 4 veya 5 tane uçakları düştü. 130 civarında bir filosu vardı Su serisinin. Su-M2'nin yani. Çünkü Su'nun birkaç versiyonu ve modeli var. Su-M2'nin arkadaşlar bütün aviyonik, radar, madar sistemlerini bu savaş boyunca kim vermiş biliyor musun ve hala veriyor. İki tane Fransız savunma şirketi. Ya Batılılar böyle aşağılık, böyle alçak, böyle ikiyüzlüler. Onlar için sadece kendileri, kendi menfaatleri geçerli. Kardeşi, komşusu, dindaşı olması hiç önemli değil. Ukraynalılar da Hristiyandır. Ama Fransızlar da Hristiyandır. Hani din merkezli bakarsak. Veya Avrupalı, onlar da aynı. Bunlar Slav Ukraynalılar ama daha çok Avrupa'ya yakın. Avrupa kültürüne daha çok çok yakın. Ama Fransa, Ukraynalı yüz binlerce askerin öldürülmesi için Rus Su-30 M2 serisinin aviyonik, radar, uçak bir sürü yedek parçasını verdi savaş boyunca.
Ocak ayından bu yana yapılan araştırmada Ocak ayından bu yana kesintisiz üçüncü bir ülke üzerinden Fransa Rusya'ya veriyor. Peki Rusya'ya bunlar verilmeseydi ne olurdu? Ne olurdu? Emin olun şu 130 civarındaki Su-M2 serisi, Su 30 M2 serisinin emin olun %80'i görev dışı kalırdı. Çünkü uçaklar savaş görevi yaparken hareket halindeyken uçaklar yıpranır ve bütün malzeme, her malzemenin belirli bir saat ve uçuş saati ömrü vardır. Yani bir uçak hiç uçmasa bile diyelim örneğin işte bir yıl yerde çakılı kaldı işte kendi apronunda. Orada bile beklerken değiştirilmesi gereken bir yıllık ömrü olan malzemeler vardır. Hepsi değiştirilir. Hele savaşta özellikle bu aviyonik malzemeler, özellikle radar sistemleri çok ciddi zarar görürler. Çünkü karşı istihbarat, karşı elektronik muharebe oluyor, karşı radar oluyor ve radar ister istemez etkileniyor, uçak etkileniyor. Uçağın belirli yüksek maçlardaki mah da deniyor. Belirli yüksek mahlardaki veya maçlardaki uçuş ve hareketli uçağa inanılmaz bir yük ve yıpranmışlık veriyor. Ve savaş uçağı, her savaş uçağı cepheden döndükten sonra mutlaka ama mutlaka bakımdan geçmesi gerekiyor. Özellikle Rus uçakları bu anlamda cidden bakıma çok muhtaçlar. Bu açığı Fransa doldurdu. Peki nasıl oldu? Ben size detaylarını şimdi tek tek anlatayım. Yani cidden midem bulandı, iğrendim yani. <coughs> Affedersiniz. Şimdi Uluslararası Silah ve Silah Malzemeleri Satış Gözetleme Kuruluşu var. Bu kuruluş bütün dünyada saygın bir kuruluştur. Raporları, çalışmaları ciddiye alınır. Yüzlerce çalışanı vardı bu konuda, konunun uzmanı dünyanın farklı ülkelerinde. Mesela ben çalışan değilim ama karşılıklı bilgi bila ücret, ücretsiz bilgi alışverişinde bulunuyoruz bunlarla. Ve bunların yaptığı araştırmada Batı'nın bu çirkin maskelerine bir tanesi daha düştü. Uluslararası İstihbarat Teşkilatı var. Özel bir istihbarat teşkilatı. Inform Napalm diye. Bu Inform Napalm de benzer bir rapor sundu. Çünkü ben kaynaklarından çeşitli kaynaklar sordum. Onlar o kaynakları gönderdiler bana. En çok dikkatimi çeken Inform Napalm'dir. Inform Napalm'e ben çok değer veririm. Gerçekten yanıltıcı değildir. Inform Napalm de yürüttüğü araştırmada Rus Su 30 M2 versiyonunun hala havada olmasının arka planını öğreniyor. Ve bu arkadaşlar Fransızların iki tane şirketinin yedek parça Rusya'ya sattığını biliyorlar.
Bu en gelişmiş Su 30 SM savaş uçağı. Bunun özellikle dediğim gibi uçuş malzemeleri, aviyonikler, şeyler, radarlar falan hepsini Fransızlar veriyor. Mesela o sistemden bir tanesi eskimiş veya körelmişse ya da çalışmıyorsa o uçağın pilotu kördür. Saatte 3 mah 2 mah hızla giden bir uçağın pilotu hiçbir şeyi göremez. Yani görür. Karşıda dağı görürsünüz ama siz levyeye elinizi atana kadar o uçak o dağa çarpar. Çünkü o kadar ses duvarını aşırı, yani birkaç katı hızda. Ve Rusya'nın bu gelişmiş savaş uçakları da dahil başka savaş uçaklarının da yedek parçalarını Fransa tarafından sağlandığını belirtmiş Inform Napalm. Fakat benim çalıştığım o kurum, daha doğrusu bilgi alışverişinde bulunduğum kurum bunu söz etmiyor. Sadece Su 30 MS SM'i verdiğini söylüyor. Şimdi Inform Napalm'in ulaştığı bilgilere göre Fransız Thales ve Safran şirketleri bu parçaları vermiş. Fransız havacılık teknolojinin tamamı bu. Demin de özellikle bu rifle uçaklarında <laughs> kullanılan o teknolojiyi direkt Ruslara vermişler. Ya bunlar da hiç mi onur, hiç mi ahlak, hiç mi vicdan yok? Başlarını yastığa koyarken hiç mi düşünmüyorlar? Çocuklarını severken ya bugün ben Ruslara sattım uçakla binlerce Ukraynalı baba öldü. Onlar benim gibi çocuklarını sevemeyeceklerdi. Hiç düşünmediler mi? Demek ki düşünmüyorlar arkadaşlar. Onlar bizim gibi değil. Onların dünyaları farklı. Sadece aşırı benciller, ben merkezler. Bu çikolata. Dediğim gibi başta SM savaş uçağı, Su 30 SM savaş uçağı olmak üzere birçok işlevli ekranlar, navigasyon sistemleri ve başüstü ekranlar dahil olmak üzere Fransız şirketleri Ruslara ha babam de babam malzeme sevki yapmışlar. Ocak ayından bu yana 100 milyon doları aşkın düzeyde arkadaşlar, 100 milyon doları aşkın düzeyde malzeme vermiş 3. bir ülke üzerinden. Şimdi diyeceksiniz ki ya Fransızlar çok, 3. ülkede o uçağı kullanıyorsa o 3. ülkede bu Su-30 SM yok. MiG serileri var. Yani baktık MiG'ler var. MiG-29'lar falan vardı. Ben de baktım. Adamlar da Su-30 yok. SM'i geç. 30 düz 30 bile yok. Rus Hava Kuvvetleri de hala en aktif durumda olan ve Ukrayna'da kullanılan bu uçaklar 130 adetti benim bildiğim savaştan önce ama savaş sırasında 4, 5 veya en fazla 6 tane düştü diye biliyorum. Notlarım yanımda değil arkadaşlar. Evde ben bilgisayarıma not almam asla. Hep manuel tutarım. Defterime, ajandama tutarım.
Not defterlerine orada kalır. Çünkü bilgisayarların güvenilirliği yok. O yüzden bilgisayarınıza ulaşıp sizin bilgilerinizi çok rahat çalabilirler. Şimdi bu uçakların sadece o radar, kameralar falan değil. Ya yedek malzemelerinin önemli bir kısmını da bu iki şirket başka Fransız şirketlerden satın alıp Ruslara veriyorlar. <clears throat> Şimdi <clears throat> yapay zekanın bu kadar geliştiği dönemde Rus evet elektronik muharebede çok iyi ama malzeme üretecek tesisleri yok. Bu tesisleri de işte böyle onurunu, namusunu, vicdanını, şerefini satan veya hatta onur, namus, şeref ve vicdan yoksunluğu yaşayan Avrupa, Batı Avrupa ülkelerinden sağlıyor. Maalesef. Ve Ukraynalılar bu küresel güç özellikle, yani çok açık ve net söyleyeyim, İngiltere'nin dünya üzerinde kurgulamaya çalıştığı yeni sömürü düzenini Ukrayna'yı kurbanlık koç yaptılar ve Ukraynalı çocukların cesetleri üzerinden birisi planını hayata geçirip zenginliğine zenginlik katmak isterken işte Fransa gibi Avrupa'nın çakal ülkeleri de her türlü silah malzemelerini satıyorlar. Yani İsveç'e örnek veriyorum arkadaşlar. İsveç işte ısrarla NATO'ya girelim falan dedi Rus tehdidine karşı. Ama sizi temin ederim bu bilgi %100 gerçek. İsveç, o ismini de veriyorum. Oerlikon uçak savar namlusu üreten şirketi var. Ve Oerlikonlar Türkiye yapana kadar dünyanın en kaliteli namlularından arasında önde gelirdi. Şu anda şükür bizimkiler ondan çok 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 ileride. Oerlikon'un söylenene göre yani 10 milyonlarca dolarlık uçak savar namlusu verdi. Ve bunlar uçak savar namlusu deyince aklınıza hemen basit şeyler gelmesin. Bunlar belirli milimetrede toplar kullanıyorlar. Havadan havaya, havadan karaya. Ve İsveç hani insan hakları, özgürlük, Nobel Barışı. Arkadaşlar bu Ukrayna Savaşı ve Gazze Savaşı, Gazze'deki daha doğrusu terörist İsrail soykırımı şunu gösterdi. Batı'nın hiçbir ahlaki değeri yok. Yüzyıllardır bize inandırmaya çalıştığı, bize dayattığı, bizim toplumlarımızın inandığı demokrasi, özgürlük, eşitlik, insan hakları, insanın yaşam hakkı lafları tamamı yalanmış. Ve Batı kültürü gerçekten yalandan ibaretmiş. Yazıklar olsun. Hele bu Fransa'nın son yaptığı, yani sizi temin ederim uçakla atılan Ocak ayından bu yana bu rapor öncesini bilmiyoruz ne kadar olduğunu. Bu rapora göre uçak ayından bu yana Rus uçaklarından Rus uçaklarının yaptığı akınlardan dolayı ölen her Ukraynalı çocuğun kanında Fransa'nın eli var. Sırf birkaç yüz milyon veya birkaç milyon euro kazanmak için. Yazıklar olsun size be. Lanet olsun. Allah sizi kahretsin. Para için insan öldürtülür mü yahu? Bu Batı yapar arkadaşlar. Bütün Haçlı seferlerine bakın. Dini savaş diye gösteriliyor ama tamamı para için. Ticaret yollarına konmak, işte o gelirlere konmak, gemilerin gemi yollarına konmak, kara ticaret yollarına konmak. Tamamı para için. Zaten o Katoliklerin papalığı dünyanın en zengin, en büyük bankasına sahip. Nereden geldi? İşte Haçlı Savaşları'ndan, 1. 2. Dünya Savaşları'nda milleti birbirine kırdırarak elde ettiği rantlardan temeli oraya dayanıyor. Dünyanın en büyük bankası olan Vatikan Bankası. Batı böyle aşağılık, rezil. Şükür insanlar uyandı, Batı kültürü çok şükür kaybetti. Batı medeniyeti arkadaşlar Gazze'de Filistinli Müslümanların kanıyla Ukrayna'daki masum çocukları kanında boğuldu. Gözümüz aydın. Evet, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve yorumlar bölümünde yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın efendim.